Öl! Ne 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 ne? Şu saçma sapan bug'lar yüzünden oyundan gerçekten soğudum. Yeter artık ya. Ne? Oha, hiçbir mermimi saymadın mı? Bir tanesini Allah rızası için konuş ya. Hiçbir mermimi saymadın mı? Adamın burnunda, ucu burnundaki kılları görüyorum skobu açınca be. Bir de bu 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 ne? Bu ne? Bu ne? Ne senin senin ben. Aa, na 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 na. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte P U B G Mobile'da bir canlı yayında yaşamış olduğum, zaten videonun başlığında da görmüş olduğunuz gibi sinirli bir an yaşandı. Daha doğrusu iki an yaşandı. Zaten oyunun içerisinde göreceksiniz ve dahil olacaksınız. Keyifli seyirler diliyorum. Videonun içerisine dahil olacağım zaten. Acaba şu diyorum dağa mı çıksam? Ya da şu aşağıda bulurum herhalde silah ya. Haydi be kankam. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle oluyor mu böyle? Hoppala, gördün mü? Şuna reload atmamız lazım. Bomba da atacağım. Şöyle yapacağız. Şunu bir reload atamadım ya. Ne yaptınız? Buraya pusu mu kurdunuz? Polat Alemdar mı siz? Burada Polat Alemdarcılık mı oynuyorsunuz buraya? Kanka sen girişe pus, ben de buradan bakarım mı diyorsunuz? Birisi Çakır Bey olmuş. Birisi Polat Alemdar. Koy koy Polat Alemdar ben sizi. Sen Polat Alemdar mı olacaksın?
Sen Poyat oydun, I am die mi oldun sen?
Yeter lan yeter! Polat olmuş, Bilal Alemdar olmuş. Baba baba. Bak biri de Çakır olmuş bak. Bak Çakır da var, Çakır. Aynen kanka, sen demeyeceğim ama tamam mı? Şu soktuğumun şeyindeki havadaki adam demeyeceksin P U B G Mobile.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Teşekkürler. Evet, yaşadığımız garip anlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Oyuna geçip hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. Şuradan oyunun sesini bir kısıyorum arkadaşlar. Şimdi abi şurada şöyle bir durum var. Bire P U B G Mobile. Bak bire P U B G Mobile.
Bu adam, şöyle bir şey var. Fırlatma topunda P U B G Mobile'in yaptığı herhangi bir açıklama yok bu konuyla alakalı. Deseler ki P U B G Mobile'da fırlatma topundaki fırlatılmış olan adamların hiçbir tanesi damage yemeyecektir diye bir şey olsa diyeceğim ki evet, damage yememelerinde haklılar. Bak burada hala damage yemedim ve şurada bir tane duman çıktı farkındaysanız. Çünkü burada bir mermi izi gözüküyor. Bak burada bir tane damage'imi yiyorum ben. Yedirttiriyorum. Diğer kalanlar damage'lerim yok. Şimdi elime M dört yüz on altıyı aldığımda atmış olduğum damage'lerde, tamam mı? Allianz zaten slow motion bir şekilde orayı koyar. Mesela burada yavaş yavaş ateş ettiğini görürken düşmana mermilerin değdiğini görebilirsiniz. Böyle hani merminin izinin o noktada olduğunu görebilirsiniz. Şimdi sinirli olduğum nokta zaten benim burada başlıyor. Diyorum ki ulan altı leşim var, yedi leşim olabilir belki. Ama oyunun bir bug'ı yüzünden yedi leşim olamadı diye bu sinirlen, bu en basit ya, en basiti bu zaten. Bu en basit. Gel buraya. Adam hiçbir şekilde mermiyi yemiyor ve görmüş olduğunuz gibi adam ha, bastı gitti. Bu zaten bir. En son sinirleneceğiniz en sona sakladım. En sona saklamadım aslında. Sinirleneceğinizi en çok bildiğim şey videonun zaten en sonunda yer alacak. Şimdi buradan itibaren izlemeye bir devam edelim arkadaşlar. Aynı sorun bir daha yaşanacak. O zaman gene geliyorum. Ya da ki bunun üstüne binen kimse damage yemeyecek de ya da arada bir yiyecek de. Ya hay anan. Geldik ikinciye. Hemen zaten bir on beş saniye sonra da ikincisi varmış zaten. Şimdi gene bir fırlatma topu. Gene bir düşmanın fırlaması. Evet, damage atıyorum, yiyor. İkinci mermiyi yemedi. Farkındaysanız bak tam şurada bir tane nokta var, gördün mü? Alihan oraya böyle zoom yapsın. O kara delik olsun orası, tamam mı?
Tabii efendim.
Ortada şeytan üçgeni oluştu bak. Şeytan üçgeni var şurada ya bak. Aha. Alihan şunun üstüne böyle çizgiyle çizer misin böyle siyah? Şimdi oğlum bu mermiler niye havada kalıyor? Bu mermiler düşmanın ağzının ortasına giren mermiler. Doğru mu? Doğru. Bak. Bak bak. Bak abi. Neden? Sebepsiz. Neden yahu? Neden bu üç mermi adama hasar verip düşürebilecekken bu adam paraşütü açmasaydı, bu adam paraşütü açmasaydı bu adam ölmeyecekti. Bu adam arkaya doğru gitmeye devam edecekti. Belki oraya çıkacaktı, tepeme çıkacaktı ve beni vuracaktı. Bu adam demek ki oynamayı bilmiyordu ya da çok heyecanlandı. Bir anda böyle olduğu yerde paraşütü açtı. Hani aşağı ineyim belki vururum diye. Sonra paraşütü açar açmaz da vurdum. Şimdi normal bir oyuncu olsa belki bu adam paraşüte ben ilerlemeyeyim, paraşütü açmayayım deyip benim arkama geçecek. Abi şu orta tarafta şeytan üçgeni oluşuyor ya. Neden bu mermiler havada asılı kalıyor? Oyuna gelen en iyi güncellemeler arasında olabilecekken şu saçma sapan bug'lar yüzünden oyundan gerçekten soğudum. Yeter artık ya.
Yeter. Büyük ihtimalle siz izleyicilerimizin başına da geliyor bu. Lütfen yorumlara yazın. Lütfen yorumlarda bildirin abi kendinizi. Bunlar sizin de başınıza geliyordur. Oyunda artık şu mermilerin gitmeme sorunlarından sıkıldım. Gerçekten anlamda sıkıldım. Zaten burasında hiçbir şey yok. Bak, harika bir maç sizi bekliyor ama sonda olana zaten siz de çok şaşıracaksınız. Devam, devam ediyorum. Buradan itibaren de hadi video devam et. Niye çalıyorsun kilimi? Eşek seni. Gittiler killeri çaldılar adam. Bir de almış eline vektörü. Tövbe yarabbim. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver.
Gözlerin kapalı, iç dünyanla, duygularınla bağ kurmaya hazırsın. Düşünceler gelip geçiyor. Kaynağa bağlanmaya hazırsın. Seni kaynağa bağladım. Bu güçlü enerjiyi her yerinde hissediyorsun şimdi.
Ne oluyor anasını satayım?
Ben de buraya iniyorum. Merhaba. Merhaba. Ama durmasın, tamam mı? Sakın durmasın. Ne güzel. Teşekkür ederim. Kimse gelmesin ama bir dakika dur. Haydi bakalım. Biz loot'umuza devam edelim. M dört kullanmak istemiyorum ama galiba zorunlu olacak bir yerden sonra. Şu adamın loot'undaki kancayı alalım. Adam aşağı tarafta. iki kişiler hatta. Tamam güzel, onları öğrenmiş olduk. Bunu atabiliriz. Bunu atabiliriz. Yeni takabiliriz. Aşağı tarafa nasıl bir oyun yapabiliriz? Şu an orada bir güzel bir pusumuz var. Pusu değil, güzel bir pusumuz var hatta. Şunlarla bombaları birleştirince scope mu veriyordu bana? Scope gibi bir şey veriyor olması lazım. Bombayla mermiyi birleştirince miydi? Yalan, yalan, komple yalan. Çok büyük bir yalan attım şu anda. Aşağı taraf dolu şu anda. Scope'umuz yok. Çok büyük bir sorun. Scope bulmam lazım. Acilinden. Aşağı tarafa doğru kancayla da gidemem. Benim oraya ayrı bir şok yapmam lazım, bir dakika. Adamların beni hiç görmemesi lazım. Çıkmıyorlar çünkü.
Helal lan kanka valla. Azim çalışma Enes Batur ya. Azim çalışma mutluluk. Bunlar ortaya geçtiler. Ben buradayken mi geçtiniz? Oğlum adamlarla yer değiştirdik. En kötü pozisyonda şu an ben kaldım. Sokarım ama böyle iş ha. Niye şimdi ben en kötü pozisyonda kaldım? Adamlarla yer değiştik ya.
Hay ananın.
Vallahi yer değiştirdik lan adamlarla. En kötü pozisyon, kötü, kötü, kötü pozisyonda ben kaldım. Kanka benim skopum yok ha. E peek. Şş, alo peek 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 peek. Ay sokayım. Nereye dalacağız şimdi? Aa acaba nerede ya? Öl. Ya abi sokayım böyle işe ha. Öl. Ne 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 ne?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Ne? Oha, hiçbir mermimi saymadın mı? Bir tanesini Allah rızası için konuş ya. Hiçbir mermimi saymadın mı? Şu adama attığım hiçbir mermiyi nasıl saymadın? Oğlum neden neden neden? Oha! Neden neden? Neden? Buna P U B G Mobile neden? Neden? Sokayım senin gibi oyuna ya. Yarım saat önce A M R ile headshot attığım adam ölmüyor ya. Adamın burnunda, ucu burnundaki kılları görüyorum scope'u açınca be. Bir de bu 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 ne? Bu ne? Bu ne? Senin senin ben. Şimdi asıl olayımız bu noktada. Bu kadar fazla sinirlenmemin ve artık yani küfür edecek kadar seviyeye kadar gelmemin nedeni. Ben burada on beş leşim var. Kalan leş sayısı otuz altı, bakıyorum şu anda. Orada dörtlü bir squad var. Alsaydım onları otuz iki kalan olacaktı. on dokuzda leşim olmuş olacaktı. Yani anlayacağınız güzel sizin için, yani YouTube'a video çıkarabilmek adına otuz killik, belki de otuz beş killik mükemmel bir maç Bu bug yüzünden, bu hasar bug'ı yüzünden kaçmış oldu ve elimden gitmiş oldu. O yüzden videonun içerisinde, daha doğrusu yayının içerisinde de aşırı gerildim. Zaten oradaki yüz ifadelerimden ve artık sinirden böyle neden neden falan yaptı. Oradan zaten anlayabiliyorsunuzdur beni. Olay zaten buradaki olayımız tamamen bu abi. Nasıl mümkün oluyor da burada? Bak ha, bir de öncesinde de şöyle bir şey de var. Bak onu da göstereyim, dur. Şöyle bir olayımız var bizim. Ben burada mermileri atarken de zaten bir tane mermim falan işlemiyor da. Bak gel buraya. Ben burada durdura durdura başlatıyorum şimdi. Şey, tamam mı? Bak baş durduruyorum. Birinci mermiyi saydı. Tamam mı? Devam ediyorum. İkinci mermi. Ekranda işaret var. Okey, saydı. Bak. Üçüncü mermi, bak kan çıktı. Kanı gördün arkada. Kan çıktı. Saymadı. Umurunda değil. Saymıyor. Bana ne diyor kanka, ne bokumu yiyorsan ye diyor. Saymadı onu. Devam ediyorum. Dördüncü mermiyi sayıyor. Bak geliyor. Zınk. Evet. Dört tane mermi isabet ettirebiliyorum. Üçünü sayıyor. Bir tanesini aman diyor. Yapıyor. Atıyor gidiyor abi. O buz diyarının buzunun patladığı zaman sayıyor. Normal kan çıktığı zaman saymıyor. O normal kan çıktığı yerde burası. Burası kan çıktığı yer. Ama burayı da saymıyor. Geçiyorum abi burayı. Asıl olayımız o değil ya. Asıl olay bu. Bu adam damage'ini yedi, düştü. Bu adamı zaten vurmuştuk. Canını da yenilememiş. İki tane U M P mermisi atınca yere serildi, yığıldı. Şimdi gelelim bu adama. Şimdi gelelim bu adama. Baba. Daha bir tane falan say. Ne bileyim. Bir tane say. Hani peki yani kanka bir tane mermi tutturdun. Sağlık olsun falan. Abi niye hiçbir şey mi saymıyorsun ya? M S girdi desem M S'ime bakıyorum sol alt tarafta yirmi. Ya böyle bir şey var mı yani? Hiçbir mermimi saymamanın bir mantığı yok. yirmi, on dokuz mermim var. on beş mermim var. on iki mermiden itibaren, on bir mermiden itibaren bütün vuruşlarım adamın üzerinde. Sol tarafta altı yazıyor. on bir, hadi on ikiden sayarsan altı mermi, on birden sayarsan beş mermim. Hasar yok ama. Hasar hoppa. A M R muhabbeti de şu. Benim bir maçta A M R vuruşu yapıyorum. Bak A M R üç tane bir arabaya üç defa A M R mermi satınca araba patlıyor. Siz biliyorsunuz. Bir adama headshot atarsa ne olur? Ölür. Evet yani sonuçta adamın kaskı üç de olsa ölür. iki olsa da ölür. bir olsa zaten de ölür. Yani her türlü bu adam ölüyor değil mi? Hani diyeceğim ki uzak mesafeden, çok uzaktan sıkarsın. İmkanı yok zaten öyle bir şeyin. Çok uzaktan sıkarsın mermi işte atıyorum hasarı düşer. Yakınlığına göre mermisi hasar verir diyeceğim. O da yok kanka. Bak gör. Onu da bulacağım ya. Şimdi A M R ile mermi sıkma muhabbeti de bu arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak şimdi. Adam geliyor, bir tane buggy geliyor benim üstüme. Manyak güzel geliyor. Adama yakınımda. Çekiyorum abi. Adamı yerine ayarlıyorum. Ve adam bana bayağı bildiğin yakın. Nereden baksan bir seksen metresi var.
Headshot. Headshot sesini duy. Elimdeki Kar doksan sekiz değil. M yirmi dört değil. Muhsin değil. A, M, R. A V M de değil ya bak, A V M headshot tek atıyor. O da tek atıyor. A V M bile demiyorum ya. A, M, R. Bak. Ne? Üstüne. Bak üstüne. U M P ile rastgele sıkıyorum. Zaten adam anasının dinine gitti. U M P ile zaten mermimi tutturamam diyorum. Bak bir tane mermiyi tutturuyorum. Gördün mü o hiti? Bak ortada hit işaretini gördün. Gene düşmüyor.
Bir de doğru gitsin bu hayatta ya. Allah belasını versin ya.
Abi düşmüyor. Orada düşmüyor. A M R mermisi artı bir U M P mermisine. Evet Oğuzhan. Düşmedin mi? Düşmedi. Böyle oyuna sokayım. Evet. Düşmedi. Düşmedi. O kadar uğraşıyorum YouTube'a video çıkarmak için. <laughs> Böyle saçma sapan şeylerden dolayı ölmüyorlar. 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 Teşekkürler. Bravo ya. İşte bu. Bu anı bekliyorum ya. Bu anı bekliyorum ya. Harika. Çok iyi.
Ne oluyor kardeşim?
Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır video atamıyorum. beş gün oldu falan filan. O durumun farkındasınızdır. Hem böyle bug'lardan dolayı atamıyorum. Hem taşıma sürecindeyim. Onlar için ayrı bir koşuşturmacam var. İşte taşımacıyı bul. Vırtı vur, catı vur, cutu vur, şunları ayarla, bunları ayarla, elektrikçiyi ayarla, sucuyu ayarla, bilmem neciyi ayarla, beyaz eşyayı ayarla, bilmem ne falan filan derken birazcık zamanımız gidiyor. Ondan dolayı da video atamıyorum. Bundan dolayı sizlerden de özür diliyorum. O yüzden hani video atmaya elimden geldiğince çalışıyorum. Fakat abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü şöyle bir şeyimiz var. Bazen video atmadığımda yayın açıyorum. Hani yayınlardan haberdar olmak için de bildirimleri açın. Orada bir zil butonu var. O zili gördün. O zile bas. Zile bastıktan sonra bildirimleri aç. Yayın açtığımda dahi, video attığımda dahi sana bildirim gelsin. En azından yayınlara katılın arkadaşlar. Olayımız bu. Tamamen oyundan kaynaklanan bazı sorunlardan dolayı aşırı sinirlendim ve aşırı gergindim. Ve bu bir canlı yayında başıma gelecek. Yani hepsi bir canlı yayında oluyor. Yani arada bir oluyor desen hadi aman M S girmiştir, hadi aman bug olmuştur dersin geçersin. Oğlum yani değişik zamanlar, değişik günler geçiriyoruz. Ee, olabilir böyle şeyler diyelim. O zaman videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.